Merhaba değerli izleyenler. Bugün Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Altınkum Mahallesi'nde iki artı bir yüksek giriş dairemizin tanıtımını yapmaya geldik. Altınkum'da olan dairemiz Altınkum Karakolu'nun hemen bir sokak arkasında kalıyor. Denize yaklaşık olarak yüz elli iki yüz metre uzaklıkta. Dilerseniz fazla uzatmadan dairemize doğru geçiş yapalım. Etra-, Efe şöyle etrafı da göster istersen müşterilerimize. Anlasınlar yerin neresi olduğunu. Şöyle caddeden göster istersen. Hemen Altınkum Karakolu'nun arkasındayız. Dairemize doğru devam edelim. Yüksek giriş dediğimiz gibi hemen balkonun bu cephe. Böyle buradan balkonu gösterelim size. Girişimiz dört basamak çıktıktan sonra direkt sağdaki kapıdan iki artı bir dairemizin girişini yapıyoruz. Girişimizde geniş bir hol alanı ve veranda alanı bizi karşılıyor. Ayakkabılarımızı, gelen misafirlerimizin burada montlarını, ceketlerini, ayakkabılarını böyle buralara siz dekor yapabilirsiniz, rastgele kullanabilirsiniz. Mutfaktan başlayalım. Mutfağa giriş yaptığımızda mutfakla salon bir şekilde kullanışlı bir mutfak tezgahı var. <clears throat> Buzdolabı yeri orada. Burada çamaşır makinesi, fırın yerleri mevcut. Sıfır tadilatlı, yeni tadilat yapılmış. Zaten duvarlardan da, lambalardan da belli. Fazla uzatmaya gerek yok zaten. Ev böyle bir ev. Gel Efe dışarı çıkalım. Böyle balkonu gösterelim. Büyük geniş bir L balkonu var. Gel Efe buradan böyle geniş açar şöyle tepeden. Bu tarafa doğru uzanıyor. Normal bu tarafa. Yani geniş bir balkonu var. Camla kapatabilirsiniz. Burada bahçeyi siz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani birinci kattaki, ikinci kattaki eee, daire sahipleri de bahçe kullanabilir ama zannetmiyorum onların bahçeli işi olacağını. Buradan devam edelim içeri doğru giriş yaptığımızda. Sıfır tadilatlı, boya badanası, tadilatlı her şey yeni yapılmış. Hep etrafını çek böyle boyasını, badanasını falan müşterilerimize. Benim en çok ilgimi çeken denize yakınında yüz elli metre Altınkum Karakol'un hemen arka sokağı ve şu geniş veranda alanı. Yani çoğu evde yok aslında. Burada dilediğiniz gibi farklı kişisel eşyalarınızı veya misafirleriniz eşyalarınızı muhafaza edebilirsiniz. Buradan bir yatak odası veya çocuk odası olarak kullanabileceğimiz bir odası. Gene böyle hepsi boya badanası yapılmış. Elektrik prizleri hepsinin mevcut. Kapısı yeni boyanmış. Demir pergolesi var. Her odanın demir pergolesi. Demir pergoleleri de çek kardeşim.
Bu odamızdan çıkalım. Diğer yatak odamıza gidelim. Bu odamızdan balkona çıkışımız var. Yine bu odamızda demir pergole ve boya badanası yeni bitmiş. Yani kullanışlı, geniş yatak odaları, çocuk odası da öyle geniş. Buradan böyle geldiğimiz zaman buranın, Efe sen böyle göster, buranın anahtarı şu an üstünde değil. Buranın da balkonu mevcut. Geniş bir balkonu var. Yani binamızda iki tane balkonumuz var. Bir yatak odasından balkona çıkış, bir de mutfak ve salondan L büyük balkonumuz mevcut. L büyük balkonumuz mevcut. Dediğim gibi her odanın demir pergoleleri var. Her e, oda kapısında demir pergoleler var. En son geldiğimiz zaman şu an elektriğimiz yok. Ben e, flash yakacağım. Flash'tan size banyomuzu göstereyim. Banyomuz da geniş. Kullanışlı bir banyomuz var. Şöyle Efe girdiği zaman içeriye bir jacuzzi alanımız var. Duşakabin kullanılmamış. İsterseniz bunu kaldırıp duşakabin yapabilirsiniz. Ama jacuzzi daha hoş duruyor. Dediğim gibi geniş bir banyoya sahip, duş alanına sahip. Bu da elimizi yüzümüzü yıkayacağımız mutfak, banyo, el yüz yıkama gerecimiz. Burada tuvalet alanımız, böyle geniş banyomuz burada mevcut. Buradan böyle, burası da yeni tadilatlı, gene içi yeni boyanmış. Etrafı gene çek Efe böyle. Tekrardan dışarı çek. Sessizce bir evi göstersen tekrardan en son fiyattan bahsedelim. Yani videolarda fazla ses çıkartmamaya çalışıyoruz. Zaten evler belli. Videolarda da gözüküyor neyin ne olduğu. Yani çok gözüne kadar çekti bayağı. Bayağı müşterilerin ilgisini çekiyor. Evet. Bu evimizin fiyatı bir milyon altı yüz elli bin T L. bir milyon altı yüz elli bin T L, iki artı bir yüksek giriş, full tadilatlı olan dairemiz. Şu an bu bölgede emsal fiyatlar iki artı birler, bir artı birler bile bir buçuk milyondan başlıyor. Neden bir buçuk milyon? Yeni inşaat yapılarında, yeni yapılan maliyetlerde, arsa paylarında yükselen fiyatlardan dolayı fiyatlarımız böyle ama biz bir milyon altı yüz elli bin liraya size iki artı bir yüksek giriş, geniş bir daire. Yaklaşık burası E, balkonlarla birlikte doksan metrekare var. Balkonlar çıksak seksen metrekare bir iki artı bir, hatta belki seksen beş metrekare. Ben e, kafa taslak bir hesaplama yaptım size. Dairemiz kullanışlı. Altınkum plajına, Tumtaş değil, üçüncü koy değil, ikinci koy değil. Altınkum plajına yalnızca yüz elli iki yüz metre, yani buradan çıkarsanız beş dakikada Altınkum plajındasınız. iki artı bir yüksek giriş, bütün daireler, odaların hepsinde demir pergoleler mevcut. Dilerseniz bu daireyi alabilirsiniz. Daire benim hoşuma gitti. bir milyon altı yüz elli bin T L'den satışa hazır. Detaylı bilgi ve alternatif portföylerimiz için altta numaralarımız mevcut. Bizi arayabilirsiniz. Ben Anıl Antalya. Hepinize iyi günler.